Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Muhammed'le saklambaç yapıyoruz. Oynuyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, Muhammed biliyorsunuz PKXD'de yanımda. Arkadaşlar videoya başlatmadan önce Cerendrelle arkadaşlar ve Özgüç TV'yi ve Maya'yı aşırı seviyorum. İnşallah bu videoyu izlerler. Şimdi bu taş. Tamam, bu taş. Bu da kağıt, bu da makas, tamam mı? Tamam mı?
Ya ben saklanıyorum, sen say.
Tamam ya, git.
Evet, şimdi ben ATV'mle gideceğim.
Erke ben eve gidiyorum.
Bay bay.
Ben 50'ye kadar sayıyorum. 30 30.
Yok 50.
30.
50.
Tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ben kalbimde sayıyorum. Arkadaş bu arada bakın kıyafetime. 30, 31, 40, 50. Çıkıyorum. Çıktım. Evet arkadaşlar, şimdi şuna gideyim. Bu ne arkadaşlar ya? Bu nasıl acaba dövüyor? Bilmiyorum. Yorumlara yazın. Bu nasıl dövüyor bilmiyorum arkadaşlar. Bunu yeni aldım arkadaşlar. Bu kıyafeti aşırı. Bence bana çok yakışmış. Şimdi ben ışınlanayım direkt. Evet arkadaşlar, şimdi arayacağım. Nerede ya? Biraz şöyle gideyim ya. Beni görüyor musun?
Şu anlık evet.
Beni görüyorsun.
Robotla gidiyor. Okula doğru koşuyorsun.
Arkadaşlar daha görüyor. Nerede acaba?
Okulun tam içine girebiliyorsun ama ben şu anda göremiyorum.
Peki görüyor musun şu an?
Evet, şu an sen meyve yerindesin. Şimdi de şey yakın. Hospitala yakın. Sen
Yakın mıyım sana?
10 metre, 20 metre olabilir.
Peki şöyle çıktım. <gasps> Arkadaşlar buldum, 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 buldum. Arkadaşlar kim ilk önce eve giderse.
Yani fovran dikkat et.
Arkadaşlar Muhammed ne konuştu ya bilmiyorum. Arkadaşlar ben gördüm ama ışınlandı. Niye ışınlandın ya? Tam yapmam lazım diyor ya. Ben saklanıyorum, sen git. Hadi bay bay.
Tamam.
Git saklan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 50, 30, 31, 32, 33, 34, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 42, 43, 43, 43, 44, 44, 44, 45, 46, 46, 47, 48, 49, 50.
Hayır, burada değil. Burada değil. Evine git. Evine git. Aa. Aynen aynen, bunu saymıyorum. Bunu saymıyorum. Bunu saymıyorum. Daha 40 diyor, Allah'ım bana sabırlar. 45, 46 aynen kardeş.
Ben sana falan sakın olmayan ebe.
Arkadaşlar çabuk saklandım ya. Mesela sallıyorum ama sen beni görmedin, ben çabuk gidip söyleyebilirim. Nerede arkadaşlar?
Ben görebiliyor musun şu anda?
Aa.
Peki neredesin?
Söyleyemem.
Neredesin? Robotun oralarında mısın yoksa evlerinde misin? He?
Hı?
Neredesin?
Görmüyorum seni şu an.
Ama ben niye gördüm seni?
Ben seni görmüyorum ama.
Ben seni niye görüyorum?
Ben seni görmüyorum ama. Evet hadi. Hadi bulmaya çalış beni. Akşam oldu ya.
Ya hemen o oluyor zaten.
Arkadaşlar. Bu ne? <laughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi Muhammed nerede acaba?
Beni görebiliyor musun?
Bakayım. Şu anlığına nasıl diyeceğim ya? Bilmiyorum ki. Sen nerede saydın?
Ne?
Nerede saydın ki?
Ben nereden bileyim? Şeyde saydım tabii.
Evin dışı değil mi?
Evet. Hayır, evinin içinde.
Oğlum sen beni bulmazsa ben evin içindeyim.
Yeminle.
Söbe.
Bakayım.
Evine gir.
Söbe. Her yeri söbeledim. Up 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 up.
Ama ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Ben burada saymıştım.
Ama ben her yere dokundum.
Bunun içinde, bunun içinde.
Yalan atma.
Bunun içinde gel.
Bana ne? Bana ne?
Gel göstereyim sana.
Yalan atma. Yalan atma.
Böyle yaptım.
Yalan atma.
Bak evdeydim ya. Gel bak.
Yalan atma.
Evdeydim ya.
Hı.
Geri böyle çıktığım an.
Bana ne?
Bak şurada saklanıyordum ben.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Bak.
Bana ne? Bana ne?
Bak görüyor musun burada? Burada ebelemiştim ben.
Bana ne ya?
Ya bana ne?
Ben her yeri söyleyeyim moment. Sen ebesin. Bana ne?
Tamam.
Ben saklanıyorum.
Hayır sen ebesin. Sen ebesin.
Ha.
Bana ne?
Sen sayıyorsun. Ben saymıyorum.
Ben saydım az önce. Bana ne?
O zaman takas yapalım. Gel.
Hayır. Ne takası, biz saklambaç oynuyoruz.
Gel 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 gel. Bana ne? Bana ne?
Oynamam bak.
Ne?
Ondan çıkarım.
Benimle evet yap ilk önce. Benimle evet yap. Evet.
Sırlar acı vermem hiç kimseye.
Hayır. Bana ne ya? <laughs> Arkadaş şu an bence ev düzenleyelim değil mi Muhammed?
Hayır. Saklambaç. Ya hadi sen son kez, son kez sen say.
Ya tamam ya git 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Bak. 30'a kadar. Tamam yeter.
Bitti. Bitti arkadaşlar.
Şu anda ben seni hemen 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 görüyorum.
Görüyor musun?
Şu anda evime yaklaştım.
<gasps> Bul, gördüm seni.
Ama nasıl içine gireceksin?
Nasıl girdi?
Hile.
Arkadaşlar, şeyden görüyorum ben.
Hayır. Adımı? Nereden?
Evet adını görüyorum Muhammed TV diye. Nasıl girdin?
Böyle saklayayım bir daha. Beni bulmasın.
Nasıl girdi?
Ama yine sayacaksın ama ben sana göstereceğim. Şu anda ben de yanının telefonunda oynuyorum. Tamam mı arkadaşlar? Eve giriyoruz.
Oha.
Ama tabii ki çocukken görüyorsunuz. Yani bebekken giriyorsunuz ve içeridesiniz.
Hı. Oha.
Sonra da böyle çıkıyorsunuz.
Çok iyi.
Ama yine sayıyorsun.
Hayır saymayacağım.
Sayıyorsun.
Takas yapalım öyle takas. Gel takas. İkimiz bebeğiz arkadaşlar ya. <gasps> Arkadaşlar ne oldu? Oyundan mı çıktı? Ben mi kaldım yani? Arkadaşlar ben mi kaldım? Öf ya arkadaşlar. Boş verelim. Arkadaşlar ben Donut evinden çok sıkıldım. Bayağı sıkıldım. Ben bir mahalle evi koyayım. Güzel görünüyor. Güzel yani. Gerçekten beğendim. Ben arkadaşlar biraz yapacağım. Ama arkadaşlar hiç bozmak <laughs> istemiyorum. Gerçekten çok tatlı duruyor. Ahmet oynuyor. <laughs> Ay. Evet arkadaşlar. Bir ev yapacağım. Bir ev kuracağım arkadaşlar. Bunu koyabilirim arkadaşlar. Bu çok güzel. Aha. Arkada Muhammed TV oynuyor. Arkadaşlar niye oha yağmur yağıyor? Arkadaşlar ben şu evi düzenleyeceğim. Mutfağını yapacağım. Bunlar şey güzel. Ben beğendim. Tek mutfağımı şey yapacağım. Başka bir şey yapacağım. Hepsini şöyle teker teker çıkartalım. Evet. Şimdi koyalım. Şimdi golden eşyalarını alacağım. Golden. Golden. Golden altın yani. Wow. Arka çok tatlı. Mutfağını koyayım şuraya. Davet ediyor ya. Bir insanı sinirler. Gittim. Gittim. Resmen gittim ya arkadaşlar. Ne? Ne? Sana sinirim ya.
<laughs>
Evime gideyim yapayım ya. Sinirliyim zaten arkadaşlar.
Ya beni özel dünyana getir. Videoyu sonlandır yoksa seni döveceğim. Biz çünkü saklambaç oynuyoruz. Sonlandır yoksa seni döveceğim.
Ay ya.
Sonlandır.
Arkadaşlar videonun son... Dur bir dakika.
Sonunda.
Hayır. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Video beğenseniz kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şuradan buradan arkadaşlar öpüyorum. Bay bay.